Merhaba çocuklar. Fen bilgisi dersimizin bu bölümünde sizinle elektriğin güvenli kullanımı konusunu birlikte işleyeceğiz. Evet çocuklar, elektrik dikkatli kullanılmadığında can ve mal kaybına neden olur. Elektrik biliyorsunuz günlük yaşantımızı çok kolaylaştırıyor. Birçok araç ve gereci, eşyayı ne yapıyoruz? Elektrikle, elektrik enerjisi kullanarak çalıştırıyor ve hayatımızı kolaylaştırıyoruz. Ama bunu yaparken elektrik enerjisini dikkatli kullanmazsak can ve mal kaybına neden olabiliriz. Elektrik çarpması, elektrik yangınları, elektriğin dikkatsizce kullanımı sonucu ortaya çıkan tehlikeli durumlardan bazıları çocuklar. Böyle durumlarla karşılaşmamak için bir takım önlemler almalıyız. Bu çok önemli. Evet çocuklar, şu görsellerimizi incelediğimizde hangi davranışların hatalı olduğunu, yapılmaması gerektiğini göreceğiz. Ve dikkatli olacağız. Kendimiz ve kendimizden küçük kardeşlerimiz varsa özellikle bunlara da çok dikkat edeceğiz. Şu iki görselimizi inceleyelim. Görsellerdeki diyor hatalı davranışlar sonucu hangi olaylar gerçekleşebilir? Ütü masası üzerinde ütü yaparken ne yapmış? Telefona dalmış ve ütüyü kıyafetin üzerinde bırakmış. Bunun sonucunda ne olur? Tabii ki yangın çıkar çocuklar. Fişte unutulan ütü yangına neden olabilir. Evden çıkarken elektrik eşyaları prizden çıkardığımızı mutlaka ve mutlaka kontrol etmeliyiz. Uzun süre evimizden başka bir yere gideceksek televizyonun fişini ne yapmalıyız? Çekmeliyiz. Ütünün fişini, elektrik süpürgesinin, bilgisayarımızın fişini ne yapmalıyız? Mutlaka prizden çıkarmalıyız çocuklar. Bu davranış yanlış, çok hatalı. Dolayısıyla bu davranışın sonucunda evde yangın çıkabilir. Peki buradaki hata nedir çocuklar? Dikkatlice baktığımızda bir prize birden çok fiş takılmış çocuklar. Böyle durumlarda bir prize birden çok fiş takılırsa bu da tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Gece yatmadan önce mutlaka fişleri prizden çıkarmalıyız çocuklar. Bu çok önemli.
Yine bir soru var. Arkadaşınız soruyor. Diyor ki yangın çıktığında hangi numaralar aranmalıdır? Biz daha önce görmüştük. Hangi numarayı arıyorduk yangın çıktığında? Cevap 110 numaralı itfaiye aranmalı. Gerekir ise de 112 acil durumu aramalıyız çocuklar. Önce yangında ne yapıyoruz? 110 arıyoruz, itfaiyeye haber veriyoruz. Eğer zehirlenme, yaralanma gibi durumlar söz konusu ise 112 acil serviste ne yapıyoruz? Hemen arıyoruz. Bu iki numara çok çok önemli. Peki yine görsellerimiz var. İnceleyelim. Elektrik güvenliği için alınması gereken önlemleri de yazalım. Bakın küçük bir çocuk ne yapıyor çocuklar? Prizle oynamaya çalışıyor. Peki nasıl önlem almalıyız böyle duruma? Evet çocuklar, nasıl önlem almalıyız? Elektrik fişlerine, prizlerine fiş dışında herhangi başka bir cisim sokmamalıyız. Başka bir cisimle oynamamalıyız. Küçük kardeşlerimiz ne yapabilir? Böyle durumla karşılaşabilir. Çok dikkatli olmalıyız. Onlara bu davranışlarını yapmaması için mutlaka ve mutlaka engel olmalıyız. Peki burada yine ne yapmalıyız çocuklar? Kablosu zarar görmüş. Dikkat ederseniz bir fiş. Bunu ne yapmalıyız? Prize kesinlikle takmamalıyız. Kablosu zarar görmüş ise ne yapabilir? Yangın çıkmasına, elektriğin bizi çarpmasına neden olabilir. Çocuklar bir de küçük kardeşlerimiz için bu prizlere dokunmamaları ya da herhangi bir cisimle oynamamaları için ne yapıyorduk? Onları ne yapıyorduk? Onlara takılan bir eşya vardı biliyorsunuz. Koruyucu. Çocuklar ne yapıyordu? Onu çıkaramıyordu, kullanamıyordu. Peki başka bir görsel. Buradaki görseli incelediğimizde çocuklar alınması gereken önlemleri inceleyelim ve yazalım. Ne yapıyor çocuklar burada? Bir oyun oynuyor değil mi? Peki elektrik direklerine yakın alanda elektrik direklerinden sarkan tellerin olduğu bölgede oyun oynamak doğru bir davranış mı? Tabii ki hayır. Ne yapmalıyız çocuklar? Elektrik tellerinden, direklerinden sarkan tellere kesinlikle yaklaşmamalıyız. Böyle yerlerde oyun oynamamalıyız. Oyunlarımızı güvenli alanlarda, yani parklarda, oyun alanlarında, okul bahçelerinde ya da evimizin uygun bahçesi varsa uygun alanlarda ne yapmalıydık? Oynamalıydık. Peki Buradaki görseli incelediğimizde ne görüyoruz çocuklar? Islak el ne yapıyor? Prize takmaya çalışıyor. Islak elle fişi prize takabilir miyiz çocuklar? Hayır. Islak zeminlerde ya da ıslak ellerle elektrikli aletlerin hiçbirisini kullanmıyoruz çocuklar. Bu çok önemli sağlığımız için. Peki bu olayların dışında başka ne gibi önlemler alabiliriz? Buna bir bakalım. Peki çocuklar, bir prizde birden çok aleti kesinlikle çalıştırmayacağız. Bir alet bir prizde çalışacak. Başka ne gibi önlem alabiliriz? Elektriğe kapılan birine çıplak elle dokunmamalıyız çocuklar. Ne yapabiliriz? Biz de çarpılabiliriz. Yapmamız gereken elektriğin kaynağından fişi ya da prizi her neyse o kabloyu ayırmalıyız. Başka ne yapmalıyız? Ne gibi önlem alabiliriz? Bozuk elektrikli araçlar bu konuda uzman kişilerce tamir edilmeli. Yani bizler tamirci değiliz. Evimizde bulunan her aracı biz tamir etmeye kalkarsak ne yapabiliriz? Çok kötü sonuçlara neden olabiliriz. Elektriğe çarpılabiliriz ya da o aletin kullanılmayacak şekilde bozulmasına neden olabiliriz. Öyleyse bozuk elektrikli araçlar mutlaka bu konuda uzman olan kişilere tamir ettirilmeli. Başka ne gibi önlemler alabiliriz? Çalışırken ısı yayan elektrikli aletlerin yakınında çabucak yanabilen cisimler bulunmamalıdır. Yani bir elektrikli ocağımız var. Odamızı ya da çalışma odamızı, büromuzu ısıtıyoruz. Onun yanında yanabilecek, çabucak ısınıp yanıp tutuşabilecek plastik ya da kumaş cinsi malzemeler kesinlikle bulundurmuyoruz. Bulundurursak ne yapabilir? Yangın çıkmasına neden olabiliriz. Evet çocuklar, burada bir görsel var ve bu görselde 5 tane yanlış davranış var. Bunları bulup işaretleyelim. Yanlışlara bir bakalım. Dikkatlice baktığımızda birinci yanlış, çocuk ıslak zeminde duruyor ve saç kurutmayla saçını kurutmaya çalışıyor. Ne demiştik biz? Islak elle ya da ıslak zeminde elektrikli aracı kullanmıyoruz.
Başka yapılan yanlışlık kablosu zarar görmüş bir aleti prize takmaya çalışıyor. Bu çok büyük kötü sonuçlara, olumsuz sonuçlara neden olabilir. Elektrik çarpmasına neden olabilir. Başka yapılan hata birden çok fişin bir prize takılması. Yapılan yanlışlardan birisi de bu. Bir diğeri televizyonu kişinin kendisinin tamir etmesi ya da tamir etmeye çalışması. Doğru mu? Tabii ki yanlış. Ve diğer yanlış çocuğun prize ya da prizle oynamaya çalışması. Çok çok tehlikeli bir durum çocuklar. Bu yanlışların hiçbirisini sizler yapmıyorsunuz biliyorum. Yapanları da bu konuda mutlaka ve mutlaka ne yapmalıyız çocuklar? Uyarmalıyız. Yani bir doğruşu, bir davranışı, yanlış bir davranışı biz yapmıyoruz ama görevlerimizden birisi de nedir? Yapanları mutlaka uyarmalıyız. Bu da bizim görevlerimizden birisi ya da birkaçı diyelim. Evet, yine deminki görseldeki yanlış davranışları hızlı bir şekilde söyleyelim. Islak ortamlarda eşya kullanmıyorduk. Kablosu kopuk araçları kullanmıyorduk. Elektrik eşyaları kendimiz tamir etmiyorduk. Yine prizlere elimizi sokmuyorduk ya da kardeşimiz oynuyorsa ona engel oluyorduk ve prize birden çok fişi takmıyorduk. Bunlar çok tehlikeli durumlar. Evet, burada pankartlar var. Pankartlara elektrik güvenliği ile ilgili sloganlar yazalım. Bir tane yazalım. Elini iyice kurula, elektrik çarpar sonra. Başka bir slogan yazalım. Elektrik oyun değildir. Başka bir tane yazalım. Yatmadan önce çek fişleri, hem tasarruflu hem de emniyetli. Ve başka bir slogan, pankart daha doğrusu, vardır ölüm tehlikesi, olmaz elektriğin keşkesi. Yani olumsuz bir davranışı yapıp zarar gördükten sonra keşke bunu yapmasaydım demenin hiçbir faydası yok çocuklar. Önemli olan nedir? Olumsuz sonuçları doğurabilecek davranışları yapmamak. Önceden tedbirlerimizi almak. İş işten geçtikten sonra ah vah demenin hiçbir önemi, değeri yok. Burada bir bulmacamız var çocuklar. Bulmacayı birlikte dolduralım. Diyor ki aşağıdaki soruların cevabını bulmacadaki uygun yerlere yazalım. Bulmacamızı şöyle inceleyelim çocuklar. Televizyon kumandası, oyuncak, radyo gibi eşyaların çalışmasını sağlayan elektrik kaynağı. Neydi? Cevabı duyalım. Pildi. Evet. Birincisi pildi. İkinci soru. Okullarda ve çeşitli yerlerde kullanılan bilgisayardaki görüntüyü yansıtan bir araç. Neydi? Projeksiyondu çocuklar. Üçüncü sorumuz, sıcak ve soğuk havalarda kullanılabilen şehir elektriği ile çalışan elektrikli bir araçtı. Bizim sınıfımızda da vardı. Neydi bunun adı? Klima. Başka bir soru. Elektrik kaynağı pil olan, zamanı ölçmeye yarayan araç. Biz zamanı neyle ölçüyorduk çocuklar? Neyle? Saatle. Evet. Burada da resmini görüyorsunuz. Beşinci sorumuz, elektrik kaynağı pil olan yapay bir aydınlatma aracı. Burada görselini gördüğünüz el feneri. Altıncı sorumuz, telefon numarası 110 olan yangınlara müdahale etmeye gelen kurum. Hangi durumda 110 arıyorduk? Tabii ki hangisi çocuklar? Cevabı duyalım. İtfaiye. Burada görselini görüyorsunuz. Peki diğer bir soru. Elektrik kaynağı akü olan arabaların gece görüşlerini sağlayan kısım. Arabaların gece görüşlerini sağlayan kısımlara ne diyorduk? Far diyorduk. Evet. Sekizinci sorumuz. Araba teybini çalıştıran elektrik kaynağı. Araba teybini, arabanın farını çalıştıran elektrik kaynağı neydi çocuklar? Tabii ki aküydü. Ve dokuzuncu sorumuz, buzdolabı, çamaşır makinesi, tost makinesi gibi eşyaların çalışmasını sağlayan elektrik kaynağı. Neydi? Evet, cevabı alayım. Tabii ki neydi çocuklar? Şehir elektriği.
Buzdolabı, çamaşır makinesi, tost makinesi, ütü gibi araçların çalışmasını sağlayan elektrik kaynağıydı. Evet çocuklar, burada bir soru var. Bunu birlikte inceleyelim. Görsellere dikkatli bir şekilde bakın. Öğretmen diyor ki, elektrik günlük hayatımızın bir parçası olmakla birlikte bazı durumlarda insan hayatı için çok tehlikeli olabilir. Öğretmen açıklama yapıyor. Yukarıdaki görsellerden hangileri öğretmenin söylediği açıklamaya örnek verilebilir? Neydi öğretmen? Bir daha okuyalım. Elektrik günlük hayatımızın bir parçası olmakla birlikte bazı durumlarda insan hayatı için tehlikeli olabilir. Yani bu durumda mı insan hayatı için tehlikeli olabilir? Islakken saç kurutmayı kullanırsa mı tehlikeli olabilir? Ya da kablosuz zarar görmüş bir aletin fişini prize takmaya çalışırken mi zarar görür? Hangisinde ya da hangilerinde zarar görür çocuklar? Tabii ki doğru cevap her üçünde de ne olur? Kişi zarar görür. Öyleyse elektrik direklerine tırmanmamalıyız. Elimiz ya da vücudumuz ıslakken saç kurutma ya da elektrikli araçları kullanmamalıyız. Ve kablosu zarar görmüş araç gereçlerin fişini prize kesinlikle takmamalıyız. Bu durumlarda çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Elektriğe çarpılıp hayatımızla ödeyebiliriz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım çocuklar. Başka bir soru. Aşağıdaki kişilerden hangisinin elektrik güvenliği konusunda bilinçli olduğu söylenemez? Ayşe, Mehmet ve Hasan. Bunlardan hangisi elektrik güvenliği konusunda bilinçli değil? Bunu bulacağız. Ayşe diyor ki, kablosu zarar görmüş elektrikli araçları kullanmam. Mehmet diyor ki, elektrik tellerine yakın yerlerde oyun oynamam. Hasan da diyor ki, elektrik çarpan birini görürsem hemen ona sarılır, kurtarırım. Elektrik güvenliği konusunda hangisinin söylediği yanlıştır çocuklar? Tabii ki Hasan'ın söylediği durum çok yanlış. Elektrik çarpılmış birine sarılırsak biz de ne yaparız? Sarılırız. Ve birlikte biz de elektriğe çarpılmış oluruz. Yapmamız gereken doğru davranış ne bu durumda? Çarpılan kişinin elektrik ilişkisini kesmek. Bu bir tahtayla, kuru tahta parçasıyla olabilir ya da bir şartelin indirilmesi gibi durumla gerçekleştirilebilir. Ama elektrik çarpan birisine sarılırsak biz de onunla birlikte elektriğe çarpılmış oluruz. Evet çocuklar, aşağıda uyarıcı levhalar var. Biz levhaları daha önce güvenli hayat bilgisi konusunda, hayat bilgisinde görmüştük. Burada levhalarımız var. Bu uyarıcı levhalardan hangileri elektrik güvenliği ile ilgili bunu bulacağız. Levhaları incelediğimizde, ki siz bu levhaları biliyorsunuz, hangisinin elektrik güvenliği ile ilgili olduğunu söyleyebilirsiniz. Hangisi? A şıkkı çocuklar. Bu girilmez, bu da geri dönüşüm levhaları olduğunu biliyorsunuz. Evet çocuklar, bir soru daha var. Bunu da yapalım birlikte. Elektrik güvenliği kurallarına uyulmadığında bazı tehlikeli durumlarla karşıya karşıya kalınabilir. Böyle durumlar sonrasında acil telefon numaralarına ihtiyaç duyabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bu acil telefon numaralarından biri değildir? 222, 110, 112. Bunlardan 110 itfaiye, 112 ambulans. 222 hangisi? Ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Hayır. Demek ki acil telefon numarası olmayan hangisiymiş çocuklar? 222'ymiş. Şu soruyu da birlikte yapalım ve bugünkü dersimizi sonlandıralım. Ahmet elektrik güvenliği ile ilgili yazılar yazıp eve asmıştır. Ahmet'in yazmış olduğu yazılardan hangisi yanlıştır? Evden çıkmadan önce fişleri kontrol edin. Bu doğrudur. Kopmuş ve zarar görmüş kabloları kullanmayın. Bu da doğru. Bozulan elektrikli eşyalar için tamirci çağırmayın. Ben tamir ederim. Doğru mu? Tabii ki yanlış. Bütün evde bozulan elektrikli aletleri kendimiz tamir etmeye çalışırsak yenisini almakla karşı karşıya kalabiliriz. Evet çocuklar, elektrikli araçları kullanırken çok dikkatli oluyoruz. Küçük kardeşlerimizi bu konuda uyarıyoruz. Yanlış kullananları ya da kullanmaya çalışanları da mutlaka ve mutlaka uyarıyoruz. Sağlıklı kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.